Eline sağlık kızım. O kapıdaki çocuklara da çay ver de içleri ısınsın.
Tamam, vereceğim.
Amcanın durumu nasılmış Ece? Bir haber var mı?
Durumu aynı dediler.
Amcandan başka kimsen yoktu değil mi?
Yok efendim. Ailemi küçük yaşta kaybetmişim. Hatırlamıyorum.
Allah şifasını versin. Bir an önce iyileşir döner inşallah kızım.
Ece, senin işlerine de amcanınki gibi Turan mı bakıyor?
Evet. Ama kurtulmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun?
Ben o işlerden anlamam. Sana Turan'la baş edebilecek, o alemi bilen bir avukat lazım.
Ece, Fikret diye biri geldi. Seni soruyor, tanıyor musun?
Amcamın sağ koludur. Ne işi varmış burada? Hayırdır Fikret? Girsene içeri.
Yok Ece Hanım. Ömer'le görüşecektim de evde değilmiş.
Yüzün neden böyle? Bir şey mi oldu? Söyle ben iletirim. Kim bu? Efendim?
Canım Süreyya ben. Numaram yoktur sende.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim? Yanında olduğumuzu söylemek için aradım.
Sinirlerimi bozmak için aradıysan... Böyle şeylerden etkilenmem ben.
Canım senin haberin yok mu?
Neyden haberim yok mu?
Aa, kıyamam sana. Demek sana söylememişler. Başın sağ olsun canım. Amcanı kaybettik.
Ne diyorsun sen?
Artık ailem biziz tatlım. Sakın kendini yalnız hissetme. Cenazeyi getirtiyorum. Senin hiçbir şeyle ilgilenmene gerek yok.
Benden de, cenazemden de uzak durun. Bana söyleyecek cesaretin yoktu, Ömer'e mi söyletecektin?
Ece Hanım.
Sayende amcamın ölümünü düşmanlarımızdan öğrendim. Defol git buradan. Gözüm görmesin bir daha seni. Amcam ölmüş.
Kızım gel. Gel kızım.
Otur.